Evet. Bayern Münih maçı var.
Hmm.
Yani Galatasaray Bayern Münih.
Bayern Münih alacak maalesef. Üzgünüm sizin için ama.
Bayern. Yani aynen skor tahmini falan alacaktım senden.
Benim iddia oynamışlığım da var. Belki bilmiyorsun ama.
Zaten bir kumar geçmişin olduğunu <laughs> öğrendik.
<laughs> Şimdi ilk yarıda iki gol olur mu bilmiyorum ama ilk golün e, Bayern Münih'in atacağını düşünüyorum.
He, erken dakikalarda diyorsun yani.
Evet. Yani erken ya da geç, yani kırk beş dakikanın sonunda Bayern Münih bir gol atmış olacak ama ilk yarı ilk gol bence deplasmandan gelecek.
İnanılmaz salak bir gol. Öyle diyorsun.
Aynen öyle, doğru değil mi?
Yani
Deplasman karşı taraf oluyor değil mi? Ev sahibi değil. Deplasman doğru.
evet evet.
Hmm, başka da ama maç sonu ne olur bilmiyorum.
Peki Galatasaray hiç mi bir şey yapamayacak?
Tabii ki atacak ama Beşiktaş maçını da izledim ben bu arada. Galatasaray Beşiktaş maçını.
Aynen onu ben de seyrettim.
Haberlik bekliyordum ama sonuç beni şaşırttı.
Kalmadı.
Galatasaray kötü diye değil yani. Ama evet on, on kişiye on bir ama yine de daha iyi performans gösterebilirler.
Galatasaray kötü oynadı ama. Yani ona rağmen
Sanki Bayern Münih alacak
Ne durumdayız kardeşim?
bok gibi durumdayız.
gibi geliyor bana da.
Yani sankiye gerek yok. beş mi atacaklar altı mı onu düşünüyoruz şu anda yani.
<laughs> Gol ama ilk, ilk yarıda şey olacak. İlk golü atar, sonuçta şey alır, deplasman alır diye geliyor bana. Ne haber?
Alıyor musun?
Alıyorsun.
Tamam evet.
Ne?
Ee, sorularını alayım.
Ne haber dedim ben de işte.
Yani ne haber? E, ben maç hakkında konuşacağız diye dedim.
Tamam. E, maç hakkında başlayacağım zaten. Kesersin burayı.
Yani az önce istatistiklere baktık. Gerçekten yani böyle bir oran yok. Ben açıkçası abartı olduğunu düşünüyorum. Yani futbolda çünkü belli olmuyor. Çünkü ya geçen Şampiyonlar Ligi'nde bile takip ediyor musun? Yoksa sırf Galatasaray diye mi baktın şimdi buna?
<laughs> Yo, takip ediyorum bu ara maçları.
Takip ediyorsun değil mi?
Hı.
Geçen sene Real Madrid e, City maçı oldu. Verilen oran City doksan, yüzde doksan dokuz kazanır. Real Madrid yüzde bir ihtimal. Maç sonu Real Madrid döndürdü maçı. Ya bir de şu da var, Real Madrid bile olsan adamlar yüzde bir oran verebiliyor yani. Galatasaray o yüzden önemli değil yani.
Hı.
Beşiktaş maçında da konuştuk zaten.
Peki bu maç sonu ne olur diye düşünüyorsun?
Ben aslında bundan haftalar önce Bayern Münih fark atacak ama üç mü atacak beş mi atacak? Açıkçası ben bunu düşünüyordum. Yani çoğu insan da böyle düşünüyor ki oranlar belli. Saatler kaldı <laughs> maça yani. Düşündüğümüz zaman her şey olabilir yani.
Galatasaray Bayern'e mi oynayacaksın?
Galatasaray'a da oynayacağım.
Galatasaray neyine oynuyor ya?
Oynama ama bir şey olmaz.
Galatasaray maç boyunca bir tane gol atar.
Atar, net atar. Eğer o karşılıklı gol var mesela, onun oranına baksan karşılıklı gol oranına. Onun oranı düşüktür. Gerçi de karşılıklı gol net var.
Alpay skor tahmini.
Skor tabi, skor tahmin edemem.
Karşılıklı gol var net. Net.
Ama üç bir Bayern diyorum ya.
Ama
üç bir.
üç bir Bayern olursa çünkü kuponu tutuyor amına
Çok iddialı.
üç sıfır abi, üç sıfır.
koyayım.
Biz şimdi iki iki beraberlik diyorum ben.
üç sıfır olmaz.
Onu oynayacağız.
Yok. üç bir Bayern diyorum.
Ben rüyamda beş sıfır gördüm. Öyle uyandım yani.
Ama karşı gol var ve
Evet az önce bahsettik ondan.
Bunu rüyanda görebilirsiniz kanka zaten.
şeye e, Münih alır diyorsan yirmi liraya otuz altı lira veriyor.
<laughs> Aynı cevabı verdim biliyor musun?
Ama atarsa kardeşim.
Çokmuş be Gülistan.
Ama atarsa.
Bir şey diyeceğim.
Emin misin o parayı vereceğine?
Bir şey diyeceğim. Galatasaray öyle
bir seksen iki oranı.
Büyük risk bu arada.
Galatasaray öyle Mainz'a, Freiburg'a falan benzemez yani.
Mind the fire. Demedim zaten kanka.
Hani öyle düşük lig Alman Bundesliga topçusu değil buradakiler.
Ama Beş, Beşiktaş'a karşı Beşiktaş'a karşı on kişi öyle kötü oynadıysa Bayern bunu düzde
Tamam.
Tamam da bu futbol belli olmuyor yani.
Kal kaldırdı alt taraf.
Top yuvarlak.
Acaba diyorum ilk yarıda Galatasaray
Top.
<laughs> Top yuvarlak.
Nereye gideceği belli olmadı.
Böyle sohbet nereye gidiyor böyle beyaz futbola döndü.
Değil mi? Güzel aynen çok iyi. Sen ne yapıyorsun burada?
Bu arada. Direkt başlıyor bu arada.
Yüzümdeki terağı görüyor musun?
Abi çakacağız bugün.
Anahtarımı unuttum. Gittim <laughs> bir daha koştum. Çakacağız diyor hala ya. Gittim koştum. Lan dur. <laughs> Adamın formaya bak, geldiği yere bak. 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 Kim attı?
Dört tane adını amına koyayım ya.
Ha? Dakika yedi buçuk. Sekiz.
Coman, Kingsley Coman.
Ben ne dedim? Bayern Münih iddia oynadık. İlk dedim e, yarı gol atacak.
Abi üç biter, üç bir biter dedim ama.
İlk, ilk yarı gol atacak dedim. İlk yarı gol atıyor.
sekizinci dakika abi.
Neyse iddia tutuyor en azından. Uy!
Bravo oğlum. Bravo, iyi tuttun.
Kaçan hata görüyor musun kaçan hata?
Bir Coman'a bak abi, bir Kerem'e bak.
<laughs> Lan Coman'la Kerem denk mi anasını satayım? Ya heyecan yaptı abi, heyecan yaptı. Ya hadi artık ya.
Allah aşkına. üç kişi atak yapmaya çalışıyorlar. on bir kişi defans yapmaya çalışıyorlar. Harbiden yoruluyorlar. Bir bok olmaz ilk yarı bugün işte. İkinci yarıda yorulacaklar, yine bir bok olmayacak. Maç böyle bir sıfır on sıfır olacak ama. Offside. Offside yok. Yarıyı geçmedi çünkü. Yani futbol biliyorum yani.
Penaltı penaltı.
Penaltı. Bunu verecek. Bara gidecek. Dönecek ama penaltı aslında. Penaltıyı verdi. Hadi. Hadi. Gole bak be. Bana bak lan bana. Ne oldu lan? Bak bak bak. Gole bak. Al işte. Öyle oturur gözle oynarsın işte. Aha işte. Girdi mi lan?
Kupon, kupon yattı abi, kupon yattı. Olacak değil.
Şimdi ilk yarı bitti. Maç yorumunu alayım.
Bayern bok gibiydi. Tane atacak abi de bir tane.
Sané atar falan. Lan Kazımcan durduruyor. <laughs> Koman'ı aynen.
Coman'ı.
Öbürünü Sacha Boey durduruyor. Yani Galatasaray'ı küçümsedin. Yok işte ilk dakikalarda gol yer sonra atar matar.
sekizde yedi kardeşim.
<laughs>
sekizde yedi sonra attı. Ben sana atmayacak demedim ki.
sekiz
Galatasaray bir tane atar dedim ama ne zaman atar demedim.
sekizde yedi ama ilk yarı Galatasaray e, bir gol yer demiştim.
Kupon gitti abi, kupon.
Karşılıklı gol olmaz, ikinci yarı olur demiştik.
Bayern iki tane atarsa benim kupon tutuyor.
Maç sonu da iki iki kalırsa veya berabere kalırsa maç sonu, o zaman da benim kupon tutuyor tekrardan.
İki iki önce berabere kalıyor zaten.
İkinci yarı da başladı. Artık geçmiş olsun.
Kaç yaş oldu?
Ya <laughs> iki bir oldu ama
iki iki olursa üç yüz liralık, dört yüz liralık şey geliyor değil mi?
üç yüz yetmiş bir şey gelecek.
Kupon çıkıyor. Ha, geliyor.
Yediğimiz içtiğimiz bedavaya gelecek.
Aha Barış Alper geldi.
Hatta kâra bile geçiyoruz yani.
Lan offside offside.
Senin kadar ballısı yok yemin ederim. Abi adamlar gol attı. Bunun kuponu yattı dedik.
Yes be. Yatmadı yatmadı. <laughs> Çok güzel oynadınız kardeşim. Eline sağlık.